Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. yedi Mart'ta arkadaşlar oyuncular için, oyun düşkünler için mükemmel ürünler geliyor. Asus oyuncu koltuğu geliyor. Oyuncu masası geliyor. Piranha Gaming kulaklık geliyor. Ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Bu önemli. Televizyonlar ve özellikle monitörlerin arkasına arkadaşlar güzel bir ambiyans yapılıyor arkadaşlar. Detayları videomuzda. Bir klavye var arkadaşlar iki yüz kırk dokuz liraya. Gaming mouse mükemmel fiyatı var arkadaşlar yüz kırk dokuz lira. Bunların detaylarını arkadaşlar yazdık. Özellikle oyuncu koltuğunu tavsiye ediyoruz. iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Bu taksitli fiyatı arkadaşlar üç bin yirmi üç lira olacak. sekize bölünecek arkadaşlar. Kredi kartları bugün yarın belki taksitler kalkacak. Ama burada arkadaşlar sekize bölünecek üç bin liralık fiyat. Gayet güzel arkadaşlar oyuncu koltuğu. Biz bir tane ayırtmak istiyoruz. Biz de gideceğiz bu hafta. Arkadaşlardan rica edeceğiz. Belki kutu açılımını da yaparız sizler için. Detayları bırakıyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.